Bu iki ilmi disiplin arasında, yani İslam hukuku ve İslam iktisadı arasında zorunlu bir etkileşimin bulunması bazen İslam iktisadını İslam hukukunun bir alt branşıymış gibi algılanmasına sebebiyet veriyor. İslam hukukçuları menfaatin bir araz olduğunu, yani kelam ilmindeki cevher araz ayrımında arazların bir türü, bir örneği olduğunu söyleyerek hukuki hükümlerini de buna göre terettüp ettirirler. Kur'an-ı Kerim'de ve ahallallahul bey'a ve harramel riba ayetiyle alışverişin ve faizin farklı olduğunu, faizin haram, alışverişin helal olduğunu ilkesini mesela Kur'an-ı Kerim bize veriyor. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli arkadaşlar, bu dersimizde İslam hukuku ve İslam iktisadı ilimleri arasındaki ilişkinin, etkileşimin boyutlarını ifade etmeye çalışacağız. İslam iktisadı bilindiği üzere nispeten genç bir ilim. Özellikle 20. yüzyıldan itibaren gitgide etkisini arttıran genç bir ilmi disiplin. İslam hukukuysa eskiden beri yüzyıllara sari bir birikim içerisinde oluşan, kendi literatürünü, kavramlarını, konularını tesis eden ve bugün dünyada alternatif bir hukuk sistemi olduğu konusunda objektif olarak insanlığı ikna edebilen köklü bir ilmi disiplin. Dolayısıyla bu iki ilmi disiplin arasında, yani İslam hukuku ve İslam iktisadı arasında zorunlu bir etkileşimin bulunması bazen İslam iktisadını İslam hukukunun bir alt branşıymış gibi algılanmasına sebebiyet veriyor. Bu noktada iki ilmi disiplinin gaye, konu ve sistematik bakımından farklılığına temas etmekte yarar görüyoruz. Değerli arkadaşlar, hem İslam hukuku hem de İslam iktisadı beşerin ekonomik veçhesi olan, ekonomik bir gayesi, boyutu olan tasarruflarını konu edindiği için zorunlu olarak birbiriyle etkileşim halindeler. Ancak bu iki ilim arasındaki etkileşim veyahut da ilişki bunların birbiri arasında bir kül-cüz ilişkisi kurulmasını zorunlu kılmıyor. Bu noktada sadece İslam hukukunun özellikle mali muamelat dediğimiz spesifik alanı aynı zamanda İslam iktisadının da gündeminde olduğu için bir kesişim kümesi olduğunu söyleyebiliriz. Ancak İslam hukukçusunun gündeminde mali muamelatın yanında pek çok farklı bölüm de var. Örneğin bir fakihin gündeminde münakehat konuları da vardır. İşte aile hukuku ile ilgili konular. Ukubat dediğimiz ceza hukuku ile ilgili konular da vardır. İşte devletler hukuku ile ilgili konular da vardır. Mali muamelat, yani insanın alım satımı, kira akdi, vekalet, hibe akdi, ortaklık ilişkileri gibi beşeri münasebetleri İslam hukukunun konularından yalnızca birisidir. Bu konuyu ifade etmek için fıkıh literatüründe genellikle Mali muamelat kavramı kullanılır. İşte bu mali muamelat sahası aynı zamanda İslam iktisatçısının da ilgi alanını oluşturur. Fakat fakihin gündemi bu mali muamelat alanından daha geniş olduğu gibi İslam iktisatçısının da gündemi aslında bundan daha geniştir. Örneğin bir fıkıhçı, İslam hukukçusu icare akdini tartışırken, icare akdi ile ilgili hükümleri ortaya koyarken icare akdinin konusunun menfaat olduğunu göz önünde bulundurur. Yani bir eşyanın bizzat somut maddesi değil de ondan kullanım hakkı, intifa hakkı, milkül menfaa diyoruz biz buna. İcare akdinin konusunun menfaati olduğunu fakih göz önüne alır. Menfaat ise yapısı gereği, mahiyeti icabı bizim ayn dediğimiz, yani dış dünyada gördüğümüz o somut maddelerden farklıdır. Bu farklılık menfaatin hukuki hüküm bakımından da diğer somut maddelerden farklı bir takım hükümlere tabi kılınması zorunluluğunu doğurur. İslam hukukçuları menfaatin bir araz olduğunu, yani kelam ilmindeki cevher araz ayrımında arazların bir türü, bir örneği olduğunu söyleyerek hukuki hükümlerini de buna göre terettüp ettirirler. Ama hiçbir zaman arazın ne olduğunu, ne olması gerektiğini tartışmazlar. Bu konudaki bilgileri tabir caizse paket olarak kelam ilminden alırlar. Bunun gibi İslami ilimler arasında bu şekilde bir etkileşim söz konusudur. Birbirlerini ikmal etme durumu her zaman söz konusudur. Bugün de yani İslam iktisadı ile İslam hukuku arasında bu türden bir ilişki bulunduğunu söylesek aslında çok da abartı olmaz. Yani İslam hukuku örneğin faizin haram olduğunu söyler. Yani bunu tespit eder. Garar içeren, aşırı bilinmezlik içeren, tarafları husumete düşürücü bir takım işlemlerin dinen tasvip edilmediğini söyler. İşte nelerin faiz olduğunu, nelerin olmadığını ilke olarak ortaya koyar. İslam iktisatçısı faizin haram olduğu kaziyesini müsellem sayarak bundan hareketle kendi faaliyetlerini yürütür. Dolayısıyla tekrardan faizin ne olduğunu tartışmaya ihtiyaç duymaz. Bu anlamda bunu tabir caizse fıkıhtan o ilkeyi paket olarak devralır ve kendi alanına bunu tatbik eder, uygular şeklinde ifade edebiliriz. Dolayısıyla İslam hukuku ve İslam iktisadı birbirlerine alternatif olan ayrı müstakil disiplinlerdir. İslam iktisadı nispeten genç bir ilmi disiplindir. İslam hukukuyla bir etkileşimi, ilişkisi vardır ama bir kül cüz ilişkisi yoktur. İki ilim dalı arasında kaynak bakımından da bir etkileşim vardır. Yani bugün herhangi bir modern İslam iktisadı çalışmasına baktığınızda İslam iktisadının kaynakları nedir diye sorduğunuzda karşınıza çıkan kaynaklar işte Kur'an-ı Kerim, sünnet, icma, kıyas, maslahat, zaruret, istihsan gibi. Aslında bu kaynaklar aynı zamanda neyin de kaynaklarıdır? İslam hukukunun da kaynaklarıdır. Yani her iki ilim dalı aslında aynı kaynaktan beslendiği için zorunlu olarak ne yaparlar? Birbiriyle bir etkileşim içerisinde olurlar. Ancak dediğim gibi hem fıkhın ilgi alanı, konu alanı hem de İslam iktisadının konuları birbirinden farklılaşır. Sadece Özellikle mali muamelat alanında bir kesişim noktası olduğunu ifade edebiliriz. Bilindiği üzere İslam dini Müslümanlara belirli bir iktisadi nizamı, bir iktisat sistemini dayatmamıştır. Yani Kur'an-ı Kerim bize ekonomi ile iktisatla ilgili bir takım evrensel temel ilkeler vermiş. Bu doğrudur. Örneğin Kur'an-ı Kerim'e baktığımızda faizin haram olması, ticaretin mesela değil mi, rızaya dayalı olması, işte Kur'an-ı Kerim'de ve ahallallahul bey'a ve harramel riba ayetiyle alışverişin ve faizin farklı olduğunu, faizin haram, alışverişin helal olduğunu ilkesini mesela Kur'an-ı Kerim bize veriyor. İşte illa en tekune ticareten an teradin minkum ayetiyle alışverişin, ticari münasebetlerin mutlaka rızaya dayalı olması gerektiği ilkesini de Kur'an-ı Kerim bize beyan ediyor. Bunun yanında mesela müdayene ayetinde işte borç ilişkilerinin yazılması gerektiğini, ticari münasebetlerde şahit tutmanın, rehin gibi teminatlar almanın, tarafların husumete düşmesini önleyici nitelikte olduğunu, dinen matlup, mergub olduğunu Kur'an-ı Kerim bize ne yapıyor? Bunları beyan ediyor. Her ne kadar Kur'an-ı Kerim bir iktisat kitabı olmasa da ekonomik ilişkilere dair de insanoğluna ışık tutucu, yön gösterici bir takım ilkeleri vaz ediyor. İktisat sistemini ise tabir caizse Müslümanların, Müslüman münevverlerin gayret ve inisiyatiflerine bırakıyor. Yani kendi şartlarına göre, kendi dönemlerine göre, kendi konjonktürünün gereklerine göre Müslümanların İslam'ın bu evrensel ilkelerine uygun iktisat sistemini belirlemelerini tabiri caizse tavsiye ediyor. Ve tarih boyunca da Müslümanlar işte mesela çeşitli literatürler oluşturmuşlar. Kitabül Kesb gibi, Kitabül Emval gibi, Kitabül Haraç gibi İslam alimleri kitaplar yazmışlar ve kendi dönemlerindeki iktisadi problemlere bir nevi bu çalışmalarla ışık tutmuşlardır. Günümüzdeki İslam iktisatçıların çalışmaları da aslında çok da bundan farklı değildir. Özellikle 20. yüzyıldan itibaren Müslüman ülkelerdeki bağımsızlaşma faaliyetleriyle birlikte Müslümanlar batıdan gelen, batının empoze ettiği tüm kavramları revize etme ve bunları İslamileştirme gayreti içerisine girmişlerdir ki iktisat da bunlardan birisidir. Yani İslam iktisadı kavramı da özellikle 20. yüzyılda genç bir ilmi disiplin olarak ortaya çıkmış ve günümüzde de çeşitli araştırmacıların gayretleriyle bu İslam iktisadının popüler yönü diyelim gitgide artmaktadır. Dolayısıyla İslam iktisatçısıyla fakihin de yani İslam hukukçusunun da gayretleri aynı etkileşim bağlamında hala devam etmekte. Günümüzde de İslam iktisatçıları herhangi bir konuda bir ürün geliştirdiğinde, bir görüş beyan ettiğinde İslam hukukçusuyla sürekli etkileşim ve görüş alışverişi halinde bulunmaktadır. Genel anlamda bu iki ilmi disiplin arasındaki etkileşimi bu ifadelerle izah etmiş olabiliriz diye düşünüyorum. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.